Kanalımdan herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoda yine beraberiz. Umarım herkes iyidir. Şu an neredeyim? Birazdan size hep göstereceğim arkadaşlar. Alanya'ya geldim. Ufak bir tatile. Burada gelmişken de biliyorsunuz zaten buradaki lepistesleri size her geldiğimde göstermeye çalışıyorum. Yabani lepistesleri. Tabii tatile geliyoruz diye de bu YouTube'daki videoları da ihmal etmemeye çalışıyorum. Gelmişken de yabani lepistesleri sizlere göstermeyi canı gönülden istiyorum zaten biliyorsunuz. Bir bakalım ne olmuş, yani yine her sene olduğu gibi duruyorlar mı? Var mı değişiklik? Onlara falan böyle bir size göstereyim arkadaşlar. Şimdi oraya doğru zaten yürüyorum. Arası biraz var, bir 5 dakikalık mesafede. Hava burada çok sıcak arkadaşlar. Bayağı bir sıcak. Alanya biliyorsunuz zaten aşırı derece nem var. Benim bu geldiğim bölgede, Lepisteslere geldiğim bölgede arkadaşlar Kestel bölgesinde. Alanya Kestel. Yaklaşık merkezle arasında 15 kilometre falan var. Tabii bu yabani lepisteslerin bulunduğu bölge dağlardan gelen işte tatlı suların denize aktığı dim çayı dedikleri çay. O çayın birikmiş sığ sularda bunlar oluyor. Tabii bu kıyı kesiminden her bölgesinde var arkadaşlar. Yani bütün Alanya'nın sahil şeridinden dağlardan gelen o suların her bölgesinde bölümünde var. Benim bildiğim yer burası da olduğu için ben de hani sizlere onu burayı biraz daha böyle tam bildiğim için bu bölgeyi göstermek istedim. Bakalım bir gidelim bir görelim. Ne var ne yok. Balıklar ne durumda. Ha, bu arada Ankara'da arkadaşlar bayağı bir yağmur devam ediyor. Yani maşallah diyelim ama bayağı bir sel oldu zaten biliyorsunuz. Bilmiyorum bu ne kadar iyi olur. Şöyle görüyorsunuz millet havuza giriyor arkadaşlar. Vallahi burada hayat güzel. Herkes hayatını yaşıyor. Tabii Ankara'da deniz olmadığı için bu sene deniz geldi Ankara'ya yağmurlardan dolayı. Umarım mevsim normallere girer arkadaşlar. Bakacağız artık. Şöyle. Şimdi bölgeye az kaldı. Şu gördüğünüz alt geçitten geçtiğim zaman arkadaşlar denizde karşı karşıya geleceğim. Hatta size kamerayı şöyle çevireyim. Arkadaşlar buradan çıktığınız zaman deniz. Hava çok sıcak, nem var. Ama tabii şöyle bir şey var arkadaşlar. Geçen sene geldiğim gibi ya ondan önceki sene geldiğim gibi nem yok. Şu an denizde bayağı bir dalga var. Yani pek fazla gözükmüyor ama şimdi güneşten.
Bayağı bir dalga var. Evet arkadaşlar, şu anda deniz kenarına geldik. Ya ortalama dediğim gibi 5 dakika falan mesafe sürüyor. Şu an sahildeyiz arkadaşlar. Ya şu an çok güneş olduğu için saat 4-5 gibi geliyorlar. O da işte çok güneş çok yakıyor arkadaşlar. Güneş bayağı yakıyor. Hatta şu anda sahildeki kum bile bayağı bir sıcak. Ayaklarım şu anda yanmaya başladı diyebiliriz. Benim dediğim yer arkadaşlar şu ileride köprünün altında. Şu ileride bir bölgede arkadaşlar. Ben oraya hızlı hızlı yürüyeyim. Orada videoya başlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldim. Lepisteslerin yanına geldik bakalım. Hava bayağı bir sıcak ya. Ama lepistesler yine bu sene olduğu, ya geçen sene olduğu gibi aynı azalmışlar. Zaten sürü halinde geziyorlar arkadaşlar. Şimdi ben size onu birazdan göstereceğim. Hatta hemen şöyle göstereyim. Umarım görebilirsiniz. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Bakın şurada giden bir grup var arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Bak, koloni halinde bakın. Hepsi yabani lepistes arkadaşlar. Hepsi yabani lepistes. Hatta şöyle görüyorsunuz zaten. Hepsi sürü halinde geziyorlar bile. Bakın sürü halinde. Bayağı da var yani. Bir sürü koloni halinde geziyorlar ama ortalama bir 50-60 tane falan sürü halinde geziyorlar. Hatta şu suyun içinde gördüğünüzde bakın şurada parmağımın tam ucunda. Ben tam göremiyorum ama umarım net çıkıyordur. Bu gördüğünüz arkadaşlar kurbağa yavruları. Şöyle bir size yakından da net göstereceğim şimdilik. Kum çok sıcak. Ayaklarım da yanıyor. Bakın arkadaşlar burası deniz. Denize akan tatlı su. Şuradan girsek bu su da kesin buz gibidir. Şöyle. Oh. Allah buz gibi ha. Ama evet su az akıyor. Normalde geçen sene geldiğimizde buralar bayağı bir suydu. Bayağı bir suydu yani ama. Burada lepistes yavrularını da görebileceğiz mi? Şöyle bakalım. Arkadaşlar umarım güzel bir video oluyordur. Çok sıcak. Hem anlatmaya çalışıyorum size hem de lepistesleri net bir şekilde göstermeye çalışıyorum ama pek de lepistes kalmamış. Bakın yavruları falan şöyle geziyorlar. Şöyle biraz pusuya yatsak. Şöyle bakalım. Pek öyle lepistes gözükmüyor. Bakın şu arkadaşlar ağaçların diplerinde var. Ya benim size bahsettiğim gibi lepistesler akvaryumlardaki basınçları pek fazla sevmezler. Sığsı olması lazım. Yani hani böyle nasıl söyleyeyim size çok derin olmayacak.
Çok da akıntı olmayacak. Zaten burası da buradaki yukarıdan gelen akıntının tamamen böyle durma noktasına geldiği bir yer. Tabii burası soğuk bir su. Lepistesler burada hani gayet rahat bir şekilde yaşayabiliyor. Ama dediğim gibi su derinliği zaten burada ortalama yani 10 santim 15 demez yani bölge bölge. Bakın şurada arkadaşlar grup halinde, koloni halinde geziyorlar. Çok vahşiler bunlar. Yani hani yırtıcılar, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani diğer lepistesleri falan yanına koyduğunuz zaman falan böyle affetmezler. Hatta ben gelirken bir lepistes getirip Ankara'dan buraya salmayı düşündüm. Sonra da biraz linç yerim diye sizlerden denemek istemedim açıkçası. Ha, çünkü buradaki ortama ayak uyduramazlar diye düşündüm. Hatta şöyle size yakından çekeceğim arkadaşlar. Bakın. Hepsi şöyle kaçıyor. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Yine şurada yine bir grup var. Yanında kepçe getirmedim ama kepçe getirseydim yakalardık. Bir oraya bir buraya geziyorlar. Tabi burada neyle besleniyor? Onlar da hani suyun içerisindeki işte böcek yavruları, işte pireler falan artık varsa bilmiyorum ama onlarla da besleniyorlar arkadaşlar. Ama dedim ki şöyle pek öyle bir yavru göremedim ya. Hani bayağı azalmış. Bayağı azalmış arkadaşlar. Şu otların arasında falan var mı? Pek gözükmüyor ama. Ha, kurbağa yavrusu yok ki. Kurbağa yavrusu da bayağı vardı geçen sene geldiğimde. Lepistes yavrusu da pek fazla burada gözükmüyor. Şöyle bakalım. Şimdi birazdan evet şöyle. Hepsi kaçıyorlar ama. Bayağı jumbo jumbo ama. Bayağı büyük. Bakın şurada. Renkleri hep aynı. Gri. Bakın arkadaşlar şöyle koloni halinde bakın şöyle görüyorsunuz. Bakın. Koloni halinde geziyorlar. Lepistesler. Şöyle biraz ilerleyelim. Ama dediğim gibi doğal ortamları biraz bozulmuş arkadaşlar. O da neden acaba bilmiyorum ama tabii şu ileri taraflara falan baktım böyle şey vardı. Yani alkol şişeleri falan vardı. Tabi burada da biraz hani geceleri içenler oluyor. Onlar tabi hani burada tuvaletlerine falan da buraya falan da yapıyorlardır arkadaşlar. Onlar da etkili olabilir diye düşünüyorum. Bayağı bir sıcak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan da denize doğru şöyle Su akıp gidiyor. Ya su o kadar çok soğuk değil. Geçen sene geldiğimde bayağı bir soğukluk vardı. Ama şimdilik öyle değil. Su gayet böyle sıcak. Tabii akşama doğru mu soğuyor bilmiyorum ama ya buradan da denize doğru su akıyor. Tabii şurada yine size göstereyim. Burada bayağı büyük bir koloni var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle bakın arkadaşlar, kayanın diplerine bakın şöyle. Bakın hepsi gidiyor. Umarım net çıkmıştır. Yine burada büyük bir koloni var. Şöyle yakından size göstereyim. Lepistesleri. Şöyle. Arkadaşlar lepistesleri görenler yorumlar yazsınlar da. Ben şu anda güneş vurduğu için pek fazla ekranı göremiyorum ama çıkıyor, gözüküyor ya. Çok güzel bir ortam. Ama dediğim gibi su çok az akıyor. O da neyden kaynaklanıyor bilmiyorum ama. Denizi de göstereyim arkadaşlar. Telefonu bir düşürsem gittik. Vallahi diyorum bak. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi yani lütfen unutmayalım. Her defasında sizlere bunları hani söylüyorum ama şunu da söylüyorum tabii her defasında. Hani zorla izlemeyin beni. Ha, beni bilen bilir, izleyen de izler. O yüzden ben de hani size böyle değişik böyle gezinti videoları, böyle gittiğim yerlerle alakalı böyle videolar çekiyorum. Elimden geldikçe. Ha, tabii böyle sık sık video atıp da sizi de bıktırmak istemiyorum ama elimden geldikçe hani böyle izlediğinizde değecek bir videolar çekmeye çalışıyorum. Ve hep beraber böyle bir tatil yapmış gibi olalım istedim. Böyle video çekmek istedim arkadaşlar. Hani Alanya'yı size komple tanıtmak isterdim ama o beni biraz aşar. Yani çünkü buradaki yani şöyle bakın arkadaşlar, şöyle boydan boya işte burası işte Kestel. Ne bileyim buradan doğru giderseniz işte Alanya merkeze gidiyor. İşte şu arka tarafında şöyle işte Mersin yolu, burada Mahmutlar istikamete doğru ilerliyor arkadaşlar. Denizde bayağı bir dalga var. Şöyle görün arkadaşlar. Bayağı bir dalga var yani. Burada denize falan şu anda girilmez. Plajların kendilerine yani oradaki ayarlamış olduğu plajlar var arkadaşlar. Hani sahilde ayarlanmış plajlar var. Valla durum burada böyle. Tabii tuzlu suya ayağımızı sokalım da. Tabii biraz sonra yine geleceğim denize arkadaşlar da. Ben size sadece şurayı göstermek için bir çekmek istedim. Tuzlu suya evet girdik. Ayaklarım şöyle bir rahatlasın. Arkadaşlar Alanya Ankara'dan buraya 578 kilometre. Ortalama 100 kilometre hızla geldiğiniz zaman 7,5-8 saatte falan buraya gelebiliyorsunuz. Konya üzerinden, Seydişehir üzerinden buraya gelebiliyorsunuz arkadaşlar.
Vallahi böyle güzel şöyle. Umarım güzel bir video oluyordur. Benim aracım da zaten ileride. Burada benim arkadaşlarım, akrabalarım falan var. Burada kalıyorlar kendileri. Arabayı oraya park ettim. Dedim ben de bir video çekeyim geleyim. Ondan sonra. Allah durum böyle arkadaşlar ya. Şöyle bir daha bakın. Deniz. Tabii bu sene böyle bir şeylerde hava durumları pek iyi olmadığı için Türkiye genelinde mevsimlerde biraz bir değişiklik ister istemez olmuş. Vallahi öyle. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi evde balıklara kim bakıyor? Ölmüyor mu? İşte nasıl oraya gittin? Ondan sonra falan. Arkadaşlar hiçbir canlı aç kalmaz. Yeter ki onlara o sorumluluğu alıyorsanız kendinizi ona göre hazırlamanız gerekiyor. Tabi bu arada insanlıkla bitmedi. Benim sağ olsun komşularım, Allah razı olsun, bana bu konuda yardımcı oluyorlar. Dedim hani bakar mısın dedim. O da bakarım kardeşim dedi. Ben tarif ettim. Yemlerini nasıl atılacağını, ne yapılacağını güzelce izah ettim arkadaşlar. Ya çünkü akvaryum sayısı fazla olduğu için hani otomatik yemleme olayı zaten olmaz. Yani sürekli bakılması gerekiyor. Çünkü Allah korusun akvaryum patlar, çatlar, bir şey olur, kırılır. Ya balıklarda yem atılacağını falan hepsini gösterdim, söyledim arkadaşlar. İşimi sağlamadım. Gelmeden önce de ufak şöyle bir dip çekimlerini falan yaptım güzelce. Ondan sonra arkadaşlar işte teslim ettim. O da sağ olsun aradı beni. Hani yemlerini attım. Kardeşim bilgin olsun falan diye. Var mı sıkıntı dedim. Yok dedi. Ondan sonra ya sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü bendeki balıklar hani canlı doğuranlar çöpçüler olduğu için hani böyle elektrik kesilse bile hani belli bir süre kendilerini idare edebilirler ama Malawi, ciklet türleri falan olduğu zaman arkadaşlar o biraz sıkıntı. O da işte hani elektrik falan kesildiği zaman direkt ölümle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Ya tabii benim arkadaşım da hani sadece günde bir kere gelip yem atıyor. Ama gün içerisinde elektrik bile kesilse yani lepistesleri falan değil de Malawiler olsa mesela elektrik bir kesilse gitti. Hayırlı işler yani. Ondan sonra ama tabii devamlı canlı olduğu için arkadaşlar devamlı bakmanız gerekiyor. Bir sorumluluğu var. Ya tabii bu kedi, köpek, balık, kuş hepsi için geçerli. Ondan sonra Vallahi durum böyle arkadaşlar ya. Ya gittiğim yerde şöyle arası bayağı var bakın şu böyle şu yürüme mesafesinin tam köprünün altında ara yolda. Bir de kum sıcak olduğu için bir de ayağım batıyor kumun içine şöyle. Batıyor. O yüzden ben zor yürüyorum arkadaşlar. Bakalım ya. Abi kollarım yandı. Şuna bakın ya. Vallahi umarım gözüküyordur. Bura bayağı sıcak. Ya burada çoğunlukla arkadaşlar merkezde yani bu çarşıda bu kesimlerde falan turist çok yani Rus çok Rus. Ondan sonra bakın şurası plaj. Burada pek fazla dalga yok ama orada o kısımda çok dalga vardı. Çok çok kayalık vardı arkadaşlar. Bayağı bir kayalık var. Şurada ayaklarımızı bir yıkayalım. Hep kum oldu. Şurayı açalım. Şöyle. Arkadaşlar hayat çok pahalı, bunu bilin. Ya iyice pahalanmış her şey. Yani bilmiyorum bu sonumuz ne olacak. Allah yardım etsin vallahi. Ekmek 4 lira burada. Ankara'da 3 lira en son hani benim bildiğim. Sonra da herhalde zam gelecek diye biliyorum ama. Ayaklarımızı yıkadık arkadaşlar. Yine geldiğimiz tünele şöyle buradan böyle gidiyoruz. Burası da şöyle alt geçit. Yani buradaki diğer nasıl söyleyeyim ben size? Buradaki evde yaşayan turistler, otelde yaşayanlar buradan gelip böyle arkamda görmüş olduğunuz sahile inebiliyorlar. Vallahi durum böyle arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayalım gerçekten. Yani çok güzel videolar çekmeye çalışıyorum elimden geldikçe. İzlensin böyle hani güzel değişiklik olsun diye. Bakalım ya. Hayırlısı. Her şeyde zaten vardır bir hayır. Ya benim videolarımı böyle paylaşın arkadaşlar. Böyle sağda solda paylaşın sayfanıza. Eğer beğeniyorsanız tabii. Hani zorla değil tabii de. Böyle abone biraz gelsin ya. Şunu bir şey krem geldi koyalım da. Bir unutmuş herhalde. Burada hayat güzel. Paran varsa güzel arkadaşlar. Paran yoksa evden çıkma. Biz geldik de benim de bir kendi bir planlarım vardı. Onun için öyle geldim. Hayırlısı olsun bakalım ya. Şöyle.
Arkadaşlar burada videoyu bitirmek istiyorum. Bayağı bir sıcak. Umarım güzel bir video olmuştur. Biliyorum belki boş konuşmuş olabilirim ama ekranı tam göremiyorum. Ondan sonra videoyu burada bitireceğim. Dediğim gibi kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayalım. Bir noktada, bir nokta bak, noktada olsun. Bir yorumlar yazın arkadaşlar ya. Hani böyle ne bileyim. Arkadaşınızı, abinizi, kardeşinizi bir sevindirin. Vallahi bak sizin için kollarım yandı. Bak ben normalde bu saatte çıkmam ama dedim hani geleyim de ya güzelce gözüksün balıklar falan diye. Ama dediğim gibi pek fazla öyle balık malık yok. Ya toplasanız bir 500 tane balık çıkmaz. Yavru hiç yok herhalde yavru. Acaba niye yok? Yani sularda mı sıkıntı var? Sulara başka bir şey mi karışıyor? Onu da bilmiyorum ama. Durum böyle vallahi ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.